Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Ee, dün A B D endeksleri özellikle teknolojinin e, önderliğinde düşüşle tamamladı günü. Nasdaq yüzde üç, S and P iki nokta iki geri çekildi. E, bunun etkisi tabii yarı iletkenlerle ilgili e, tarifeler sonrası gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu konunun en e, ciddi muhatabı da Nvidia'ydı. Nvidia işte konuyla ilgili bir açıklama yaptı. beş buçuk milyar e, dolar bir zarar yazacağını açıkladı bu tarifeler sonrasında. Dünkü seansta yüzde yedi civarında düşüşle tamamladığını söyleyebiliriz. Bugün Asya açılışı pozitif. A B D vadelerinde yüzde bir civarında pozitif olduğunu görüyoruz. Burada A B D ile Japonya arasında başlayan tarife müzakerelerinin olumlu geçme haberleri var piyasada. Bunun etkisi olma ihtimali yüksek. Dün aslında bayağı e, yoğun bir gündem vardı. Powell'ın konuşması e, aslında piyasalarda bekleniyordu. Çünkü Fed'in piyasayı ipten alabileceği ya da tekrar yukarı yönlü bir momentumu destekleyebilecek şekilde açıklama yapması bekleniyordu. Fakat beklenen açıklama gelmedi. Ee, A B D ekonomisinin ilk çeyrekte yavaşlayacağını, e, tarifelerin hem büyüme hem enflasyon üzerine baskı yaratacağını söyledi Powell. Ve Fed'den politika değişikliği için temkinli e, bir duruş gördük. E, tabii bu piyasalardaki Fed'den faiz indirim ihtimalini değiştirmediğini söyleyelim. Yıl içerisinde hala işte doksan baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor Fed tarafından. Ee, yine Dünya Ticaret Örgütü e, bir açıklama yaptı. Bu yıl mal ticaretinin iki nokta yedi oranında büyümesini bekliyordu. Onu eksi sıfır nokta yirmi olarak revize ettiğini gördük. Yine gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin de iki nokta sekizden iki nokta ikiye e, revize edildiğini gördük o tarafta. Yine İngiltere, Avrupa'da enflasyon rakamları dün e, açıklandı. İngiltere'de beklentilerin bir tık altında geldi. iki nokta altı olarak gerçekleşti yıllık enflasyon. Avrupa'da da iki nokta iki olarak gerçekleşti. Ee, Avrupa tarafı için bugün e, faiz kararı var. Avrupa Merkez Bankası'nın iki buçuk politika faizinde yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. iki nokta yirmi beşe çekmesi bekleniyor e, faizleri. E, kazanan aslında iki Nisan'dan beri, hatta bu sene başından beri altın olmaya devam ediyor. Güvenli liman algısı yine merkez bankalarının talebiyle birleşince altın bu seneki yirmi beşinci rekorunu kırdığını söyleyebiliriz. iki bin üç yüz kırk seviyesine kadar yükseldi dün. Şu anda iki bin üç yüz otuz beş seviyesinde, şey, üç bin üç yüz otuz beş seviyesinde, e, trade ediyor.
Yurt içinde e, bugün gözler Merkez Bankası e, toplantısında faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. kırk iki buçuk seviyesinde sabit tutması bekleniyor. Tabii sözlü yönlendirmeyle e, sıkı duruşa devam mesajlarını görebiliriz bu toplantı sonrasında. E, yine dün on beş Nisan tarihli analitik bilançoya göre Merkez Bankası rezervlerinin altı yüz milyon dolar iyileştiğini gördük. on beş nokta iki milyar dolar olarak gerçekleşti. on yıllık tahvil faizinde çok sert yükseliş var. Hala devam ediyor diyeyim daha doğrusu. iki bin on yıl, iki bin on yılından beri en yüksek seviyede. Endeks tarafı için de endeks dün aslında globalden gelen negatif seyrin yansımasını gördük. yüzde bir buçuk civarında negatif bir kapanış yaptı endeks. Sonrasında sosyal medyada çıkan bir haber sonrasında e, vadeli, akşam vadelileri e, taban e, oldu. Sonrasında aynı hesabın tweet'in haberi yalanlamasıyla tekrar yukarı döndü. E, endeks için şu an sıfır nokta yirmi beş negatif bir açılış gözüküyor. Ama saat on dört sıfır sıfırdan sonra, yani Merkez Bankası kararına kadar e, çok volatil hareketlerin olmayacağını bekliyoruz. Saat on dörtten sonra daha çok volatil, volatilitenin artacağını söyleyebiliriz endeks için. E, Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.